Arkadaşlar öncelikle merhaba. Bugün sizlere Milwaukee'nin en çok revaçta olan ürünlerinden bir tanesi M on sekiz F P D üç akülü darbeli matkap vidalama tanıtımı yapacağız. Bu ürün genelde hangi sektörde, hangi alanda kullanılır? Biraz bunları anlatacağım sizlere. Haricinde böyle bir burgu uçla yirmi iki milim yaklaşık kırk altı santim uzunluğunda burgu uçla, aynı zamanda böyle bir vidada bu kayın ağacı üzerinde uygulamasını göstereceğim sizlere. Neden Milwaukee? Yani ben neden Milwaukee almalıyım? Bugün sektörde farklı ürünler mevcut. Birçok ürün mevcut. Ama bunların içinde neden ben Milwaukee alacağım? Üstelik pahalı bir ürün. İşte bunun size burada uygulamasını yaparak çok rahat bir şekilde ürünün, e, sizin tedarik etmenize, sizin almanızı sağlayacağız. Dolayısıyla işimiz önce, öncelikli olarak Milwaukee çalışanı olarak şöyle. Biz müşteriye gittiğimizde öncelikle ürün satmaktan ziyade onun işine uygun hangi cihaz vardır? Önce bunun tespitini yaparız. Sonrasında o ürünü öneririz. Sonrasında satışımızı gerçekleştiririz. Bizim için önemli olan satış yapmak değil. Bizim için en önemli olay müşterinin işini görmek. Yani doğru ürünü müşteriye verebilmektir. Bunun çabası içerisindeyiz. Şimdi atacağımız vidalarla ve deleceğimiz delikle siz bunu gayet net bir şekilde göreceksiniz. Burada birkaç tane attığımız vidalar var ama bu gördüğünüz vidaları X Y Z markalarda attım arkadaşlar. Türkiye şartlarında bu ürünler e, görseli telif hakkı dolayısıyla doğru olmadığı için şu gördüğünüz vidayı da Milwaukee ile attım arkadaşlar. Şu gördüğünüz vida Milwaukee. Şu gördüğünüz vidalar da X Y Z markalarla atılmış vidalar. Ben size şimdi bunu uygulamalı olarak göstereceğim. Vidanın kalitesinden dolayı bir daha bastırmadım arkadaşlar. Neden mi? Buna bir daha bastırırsam vidanın kafasını kıracaktır. Gördüğünüz gibi yüksek devirde vitesi bire almadan yüksek devirde ben bu vidayı buraya gömdüm. Bu makine yüz elli sekiz Newton şu an piyasanın en güçlü torkuna sahip. Artı kömürsüz motor, zorlanma ve makina, örnek veriyorum, çalıştığınız alanda bu makineyi zorladığınızda Benim kolumu bileğimi kırmasın, bana zarar vermesin gibi bir olaya girdiğinizde böyle bir sistem var. Cihaz anında kendini kapatır. Müşterinin kolunu bileğini, son kullanıcının kolunu bileğini kırmasın diye anında kapatır. Şimdi size Milwaukee'nin yirmi iki milim et kalınlığı, dört yüz altmış milim uzunluğunda burgu ucunun kayın ağacı üzerindeki uygulamasını göstereceğiz arkadaşlar. Ben yine daha önceki çektiğim videolarda şuradan göreceğiniz gibi X Y Z markalarla aynı uçla buraların deliklerini deldik. Mukayese yaptım. Tabii ki Milwaukee faktörü yine en ön plana çıktı burada. Şimdi ise yine yüksek devirde, önce yüksek devirde gireceğim ikinci viteste. Bu kayın ağacını deleceğiz. Sonrasında muhtemelen cihaz delmeye zorlayacak ama kayın ağacı sert bir ağaç olduğu için, bunun gibi çam ağacı olmadığı için ister istemez yüksek devirde zorlayacaktır. Birinci vitesi çekeceğim. Şimdi uygulamasını yapalım. Şuradan müsait bir yerden delelim. Yüksek devir. Durmadı cihaz. Şimdi birinci viteste. Ağır devirde deleceğim. Tekrar yüksek devirde deleceğim. Evet, bu olay neden yapıyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi talaş sıkıştığı için makineyi ister istemez zorlaştırıyor. Ve karşıya geçti.